Ne yapacaksın sen? Hadi koy bakalım Oğuz Kaan.
Bu. Ben kodu. Dur dur.
Dur bekle şimdi. Ben sana söyleyeceğim koyman gerektiği zamanı.
Bu çok fazla oldu.
Tamam. Suyu da dök bakalım.
Tamam. Tamam.
İpi yerleştirelim. Bir dakika. İpi yerleştirelim önce.
Öyle yapıştır mı? İmkansız.
Bilmiyorum.
Yapışamaz.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Ben ben
Koy bakalım. Yavaş yavaş. İpi kaydırmadan.
Hatta şuradan yapayım.
Biraz da ben yardım edeyim sana.
Ya ben yapacağım.
Su, şey ipin üstüne dökeceğim de o yüzden.
Hı. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Ben de koyayım.
Al bakalım, devamını da sen getir.
Sallandı.
Tamamdır. Şimdi ver bakalım Metehan. Oraya değil ama işte bir yardım. Bir dakika, ben sana vereceğim. Ben sana vereceğim, bir dakika.
Her yer tuz oldu. Biraz basmasına.
Al bakalım, tamam, sen devamını getirebilirsin. Oğuz Kaan, yavaş yavaş ipi kaldır bakalım. Gelecek mi?
Hı. Hı hı.
Bakalım kaç tane buz yakalamışız? Buz havuzundan.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş.
Beş tane mi buz yakalamışız? İnci gibi sıra sıra dizildiler. Beğendin mi deneyimizi?
Evet. Tuz eki.
Sen tuz eklemeye devam mı ediyorsun Metehan?
Hatta daha kolayı var Metehan. Şey, sonra koy.
Tamam, Metehan yapsın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Anne bunu çıkartıyorum.
Bizi takip etmeyi unutmayın de Oğuz Kaan.
Sizi takip etmeyi unutmayın.
Şimdi onlar su ve buz derdindeler. Musmutlu günler dileriz hepinize.